Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber YBJ Yunus'la Kral Veziri yapmaya çalıştık. Biliyorsunuz ki onun kanalına pazar günü güzel bir Kral Veziri gelmişti. Bir de benim kanalıma çekelim dedik. Onun kanalında çok kötü bir şekilde içimizden geçmişti. Yani kendini kaybetmişti ama bilmiyor ki bunun intikamı alınacak. Elbet bir gün Kral Vezir benim kanalıma da gelecek. Onu bilmediği halde bak şu anda yavaş yavaş böyle yükseldikçe moda giriyorum. Kral moduna girmeye başladım Yunus.
Kralım, haklısınız.
Vezir bak şimdi. Bu videoda bittin sen. Bittin. Küllerinden bile doğamayacak kadar bitireceğim seni. Vezir.
Like dileneyim mi kralım?
Köle dilenme.
Abone dileneyim mi?
Dilenme.
Tamam kralım.
Haddini bil. Senin dilenmenle mi abone olacaklar? Senin dilenmenle mi like atacaklar bana? Bana ben olduğum için zaten abone oluyorlar ve like atıyorlar.
Hayır kralım. Haklısınız kralım. Ben hadsizim.
Hemen hesabına gir.
Terbiyesizim kralım. Hesabındayım kralım.
Önce şunu söyleyeceğim sana.
Evet.
Önce benim hesabımda şu anda 186 tane elmas var. 1431 tane altın, 111 tane bilet var. Tamam mı?
Mucizevi bir hesap.
Harik öf. Hesabımı öf.
Harika bir hesap. 3190 Lazım burnu reis ya, kralım.
Sen bir ara bu hesabı küçümsemiştin. Demiş.
Yok yok kralım, bu hesap
O videoyu hatırladın mı? Küçümsediğin hesabı, o videoyu hatırladın.
kafam iyiydi o gün benim.
Tamam. Zaten kafan her zaman iyi. Bak.
Körüm ben, kör.
Illuminati hesap. 1, 11, 111.
Kralım. Ben de diyorum bu kudret nereden geliyor?
Crow alayım mı vezirim? Lazım olur mu?
Kralım siz en iyisini bilirsiniz.
Alıyorum. Çünkü ben en iyisini bilirim. Vezir. Sana bir soru daha soracağım. Buradan hangisini doğru bilemezsen gerçekten bozuşacağız. Daryl mı?
Hangisini alacağımı mı?
Evet.
Ha, bu altısından.
Şu anda yok. Diğer 5 tane savaşçıdan hangisini alırsın? Ben düşünüyorum şu an hangisini almayı. İyi bak ama. Bak bir tanesinde bir sır var. Göreceksin onu. İyi bak. Hepsine bak. Hepsine bak.
Kralım gördüm. O sırrı gördüm.
Gördün, söyle. Söyle.
Ama ben şu diyorum.
Hayır. O değil. Dur.
Biliyorum şuydu.
Evet. 31 tane Jesse.
Yok. Evet.
Gördün onu.
Gördüm zaten canım.
Evet. Onu alıyorum. 31 tane Jesse'yi aldım çünkü.
Bir de 62 altın.
Evet, 62 altın. 31 tane Jesse. Onu al, onu gördün. Ben senin görebileceğini biliyorum.
Kralım gördüm. Fakat ilk önce altını almak istedim. Sizin için.
Evet. Doğru diyorsun. Benim iyiliğimi istiyorsun. Ama senin kapasitenin yüksek olduğunu biliyorum.
Evet.
Hemen gördü arkadaşlar, görüyorsunuz. 31'i nasıl fark ediyor. Evet. Şimdi savaşçılara geliyorum. Bir soru daha. Burada
Kralım 24 karakteriniz var.
hangisini yükselteyim? Dynamike mı? Bo mu? Poco mu?
Kralım bir şey sorabilir miyim?
Frank mi Mortis mi?
Benim gibi rezil bir vezire siz neden böyle değerli sorular soruyorsunuz?
Hızlı. Hı.
Ben Allah benim belamı versin. Ben böyle şeylere kararını veremem ki.
Hızlı bir şekilde like iste.
Like atana Leon çıkıyor, Crow çıkıyor. Hatta bir kutudan 3 Leon çıkıyor.
Öyle deme. Like atmayı unutuyorsunuz.
Hayır arkadaşlar, eğer ki şu zamana kadar like atmadıysanız gerçekten de atmanızı en içten dileklerimle size rica ediyorum.
Hatırlatalım dedik.
Atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kralıma layık bir vezir olamadım ama siz bize layık yok. Biz size layık bir şeyler işte like.
Sen like dilenene kadar ben hepsini yükselttim.
Kralım, kralım ben...
1600 tane altınım vardı, 36'ya düştü.
Kralım siz çok şekilsiniz kralım.
Hızlıyım. Hemen maça giriyoruz. İkimiz de Dynamike'ız.
İkimiz de Dynamite giremeyiz kralım.
Girelim. Böyle girmek istiyorum ben.
Girilmiyor ama.
Neden sen de şu anda yönetim? Seç. Kaya Savaşı'nı seç.
Seçtim ben. Ama bak girilmiyor. Aynı bak.
O zaman ben Barley, sen Dynamike.
Tamam.
Tamam.
Sıkıntı yok kralım.
Tamam. Turtacı Barley'i aldım.
Hazır verelim kralım o zaman. Hemen girelim.
Evet.
Ben ilk defa sizin gibi birisinin yanında oynayacağım. Heyecanlıyım kralım.
Heyecanlı olduğunu biliyorum.
Heyecanıma maruz görün.
Çok heyecan yapma. Normal. Normal oyununu oyna. Onu al. Onu al hemen. Hadsiz. Almadan nereye gidiyorsun?
Kralım aşağıdan kutu almaya gittim de bulamadım. Kralım birisini öldürüyorum. Ölmedi.
Ölürsen yanıma gelme. Ölürsen ölürsün.
Ölürsem ölür müyüm kralım?
Ölürsen gerçekten öleceksin.
Gerçek manada.
Evet.
Bu arada turtacı Barley çok güzelmiş kralım.
Turtacı Barley'nin kostümünü seviyor musun? Beğeniyor musun?
Elbette kralım.
Ben hiç beğenmiyorum.
Siz aldığınız için beğeniyorum. Yoksa diğer türlü hiç ben de gözüm tutmamıştı.
Şuradan şey geliyor. Carl geliyor. Çok tehlikeli ya. Bayağı tehlikeli.
Kralım arkama geçin. Çünkü sizin ölmenizi hiç istemem. Siz yokken ölürüm yani. Ben de genel olarak. Şimdi.
Ben videonun sesini kısmışım. Şimdi hatırladım. Senin videonda kıstığım için benim videomda da kısık çıktı şu anda.
Evet.
Carl geliyor. Beni alacak Carl. Hemen koru beni. Hemen koru beni.
Geldim kralım.
Hemen koru beni. Hemen koru beni. Onu at. Onu alırsan sen bir cesursun, kahramansın.
Ay. Aldım.
Ben aldım onu. 8'lik Carl'ı aldım.
Ben aldım.
Sen galiba ölmek istiyorsun. Nasıl ben aldım dersin?
Kralım
Bu nasıl hadsizlik?
sizin zaferinizi Halk da kutlamalı. Yani biz aldık galeyanı. Bu bir neydi onun adı?
Çok güzel. Onu al, onu al.
Ne deniyordu ona? Bu şey ya. Siyaset. Siyaset.
Her yeri mayın yaptı şu bu. Her yeri.
Haddini bilecek.
Mayın yapmadığı yer kalmadı.
Bo da olsa haddini bilecek.
Ona öyle bir ulti atmışım ki. Abi bu maçta biz yargı dağıtıyoruz. Sen farkında bile değilsin ama.
Kralım siz de atıyorsunuz. Ben farkındayım. Sizi izlemekten ben oynayamadım zaten.
Onu al. Her yer enerjiydi, gördün mü en son?
Kralım ne yaptınız?
Bayağı iyiydi. Yargı modu on açık. Harikaydı.
Kralım bana da, ben sizden feyiz almaya çalışacağım. Bana öğretmezsiniz biliyorum. Görüp feyiz alıyorum kralım. Yani ben bu kadar iyi oynayan bir adam görmedim. Yok. Böyle bir kral görmedim. Amerika'yı almaya gidelim. Sadece bu ülkeyi yönetmeyin. Amerika'yı ne bileyim.
Ben bu videoda çok gaddar bir kral olmadım. Fark ettin mi?
Olmadınız kralım siz.
Çünkü senin işine ne kadar düşkün, layık bir vezir olduğunu bu anladım ben. İşini çok iyi yapıyorsun. Takdir ediyorum seni. O yüzden sana
Takdiriniz kralım.
takdirimi kazandın.
Diğer veziri çağırayım, onu dövelim mi kralım?
Diğer vezir bir çağır hızlıca.
Vezir! Vezir 2. İhtiyaç var vezir 2. Ne oldu? Kralım. Kralım bu vezir ne oldu diyor. Otur. Diz çöktürdüm.
Biat et.
Bir adet.
Şşt, kalk ayağa. Biat et bana.
Bir adet.
Nasıl bir yer dediğim?
Bu biat etmeyi bile bilmiyor.
Vurayım mı kralım?
Vurma. Çoluk çocukla çoluk çocuk olma. Otur sen. Otur. Onun seviyesine inersin. Sen elit bir vezirsin. Elitsin.
Fakat benim kralıma böyle bir şey yapamaz. Özür dile kralından hemen.
Özür dilerim kralım.
Kal öyle. Aynı bu pozisyonu hiç değiştirmeyeceksin.
Affet beni. Bu pozisyonda hiç değiştirme aynen.
Öyle kal. Videonun sonuna kadar. Hep öyle. Açık görsünler. Öyle mi kalacak? Arkadaşlar kıpırdarsa yorumlara yazarsınız.
Kellesi gitti.
Kıpırdadı. Biz onu videodan sonra görüp her türlü haddini bildireceğiz. Kıpırdamaması lazım. Siz oraya dikkat kesilin. Evet. Ne oldu bu videoda?
Kralım yargı dağıttınız az önce, farkında mısınız?
Hayır, video ne ara 10 dakika oldu?
Kralım sizinle zaman hızlı geçiyor. İzleyenler de bunun farkında kesinlikle. Bu dakikaya ne ara geldiklerini fark etmediler bence.
Fark etmediler.
Ne yapalım kralım? Ne istersiniz? Gönlünüzden nasıl geçerse.
Hiçbir şey. Tatmin oldum. Şu büyük kutuyu açayım mı? Açayım mı? Evet.
Kralım dondurdunuz onu.
Fark etti.
Ne zaman bozulabilecek mesela?
Video bitene kadar öyle.
Aa.
Açıyorum.
Bana uzun zamandan beri Supercell şey vermiyor. Supercell lanet oku. Lütfen.
Süper ne vermiyor?
Hiç karakter vermiyor. Hep satın alıyorum. Supercell lanet okur musun? 14 tane mega kutu üst üste açtım.
Supercell, sen benim kralımı nasıl böyle yaparsın? Sen benim kralıma. Bak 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 bak. Sen kim köpek? Sen kim köpek?
Çok güzel.
Supercell de olsa haddini bilecek kralım. Satın, onu da satın alalım. Bence.
Supercell'i satın alıp
Vuralım kırbacı kralım. Siz vurun.
onun mesleğini değiştirelim.
Tarımla ilgilensinler.
Tarlaya başlasınlar. Tarla işine.
Tarlada çalışsınlar.
Tarlada çalışsınlar.
Evet kralım, evet. Kırbaçlama.
Kırbaçlayalım. Neyse. Tamam. Cozutmayalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla Kral Vezir için mutlaka like atmayı unutmayın. Sağda solda videolar var. Onlardan birine gidebilirsiniz. Karikatür var şu anda hemen burada. Oradan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Efendim de durumunu mutlaka yorumlara yazın. Kıpırdadıysa yazın. Hadi. Laz kaçar. Hoşçakalın. Esen kalın. Bay bay.
Bay bay.